Herkese merhabalar. Naz'ın Öz'ü ben. Ee, bir süredir birkaç tane kutu açılım videosu yükledim. Aslına bakarsanız daha açılacak çok kutum var. Ama sıkıcı olur diye e, şimdilik kutu açılımlarını ara verdim. Onları sonra açarken çeker belki paylaşırım. Şimdi bugün bir Nausbaum saksım vardı. Görünüyor herhalde. Işık çok iyi olmayabilir. Dediğim gibi balkondayım. E, karşıdan ışık vuruyor. Gördüğünüz gibi. Pek de güzeller. Bu normali. Şunu göstermeye çalışacağım ama heh, göründü sanırım. Bu droplusu. Ee, şimdi bir droplu daha aldım. Bir de normal aldım. Aslında daha e, açmadığım kutularda da birkaç tane var. Şimdi bunları aha nereye tutuyorum acaba? Hı. Dediğim gibi daha yeni yeni öğrendiğim için bu video çekme şeylerini falan daha ekranı tutturamıyorum, ışığı tutturamıyorum. Şimdi bu arkadaşı temizleyip dikeceğim. Ondan sonra bir de şöyle bırakayım. Bu var. Gördüğünüz gibi bu droplusu. E tabi benim bal sonuç itibariyle burası bir balkon. Ve benim şanssızlığım hani şu üç tarafı kapalı balkonlardan benimki duvar var. Hani diğer arkadaşlarınki gibi çıkma değil, gömme bir balkon. Renkleri tabi bozuluyor ama şöyle bir durum var. Ben bunların Nisan gibi muhtemelen ufak bir hobi bahçem var. Çok sevgili bir dostum, daha doğrusu bahçesinin bir kısmını bana sen kullan bana büyük geliyor dediği için oraya taşıyacağım. Orada güzel renklenecekler muhtemelen, salyangozlardan kurtarabildiğimiz kadarı çok güzel olacak. Sonra havalar soğuduğunda orada sera yapmayı düşünmüyorum. Buraya geri taşıyacağım. Bakalım yani. Tabii böyle planlarım var. Bazı sağlık sorunlarımdan dolayı da taşıma işleri benim için biraz zor oluyor. Sol kolumu biraz e, kullanamıyorum değil de dikkatli kullanmam gerekiyor. Tabii bir açıdan yasaklı denen kollardan. Ufak bir ameliyat geçirdiği için. Ama yapıyorum. Dostlarım sağ olsun bana çok yardımcı oluyorlar. Kardeşlerim zaten muhteşemler. Öyle yani. Hadi bakalım bunları dikmeye çalışalım beraber. Ha şöyle. Dikim yaparken benim olmazsa olmazlarım. Ben çok Sallana sallana iş yapan bir insanım. Öyle haldır huldur yapamıyorum. Arkadaş Gülşen var. Arkadaşım benimle dalga geçiyor. Nazan ameliyat mı yapıyorsun diye. Bu benim en sevdiğim aletim ve bu. Küçük cımbızım. Bu hatta ikisini de yedekledim yani ne olur ne olmaz <laughs> diye, o kadar seviyorum. Bunlar benim olmazsa olmazlarım. Şimdi temizliğe başlayalım ama önce ay bir de bir şeyleri unutmasam ben temizlik yaptım. Heh, bu. Şöyle saksının içine temizliyorum. Oradan çöpe atıyorum. Benim için çok daha kolay oluyor. Hadi bakalım. Buralarda muhtemelen hızlandırma yapılıyor. Ama ben hiç bilmiyorum. Bunu şöyle yaklaştırarak şey yapmaya çalışayım. Ben unutuyorum video işini. Ayarlayamıyorum da kamerayı. Şimdi birazdan devrilirse hiç şaşırmayın. Şimdi makasımızı da alalım. Böyle bir makasım var. Bunu e, Nimet Hanım, Sukulent Bahçesi birden aldım. Hatta zorla kadının <laughs> elindekini aldım yani o kadar. Ama en sevdiğim bu. İnanılmaz güzel bir makas. Bunu şimdi sivri uçlusunu arıyorum. Ama demeli miyim bilmiyorum. Bir alışveriş kanalında buldum sitesinde. Ha da düşüyor. Tripodu deviriyorum. Ee, hem pahalıydı. Hadi dedim ki nasıl olsa çiçeklere çok para veriyorum. İşime yarayacak bir aleti alayım. Yok gümrük dedi, yok bir ay dedi, bilmem cart curt. Şunu bir daha bir sabitleyeyim arkadaşlar. Tabii tripodum da profesyonel bir tripod olmadığı için ister istemez telefonun ağırlığıyla e ben de çok yerleşim beceremediğim için sıkıntı oluyor ama olsun. Şimdi gelelim şurayı temizlemeye. Yani arkadaşlar doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama ben böyle yapıyorum. Şunları temizliyorum. Hart tut hart tut diye galiba biraz ama ben dediğim gibi böyle işte Nazan usulü yapıyorum. Ondan sonra ben illa şu kökleri görüyor musunuz? Zaten bunlar kuru kuru oluyorlar. Nasıl bitki canlanıyorsa, bu diyorsak hani canlansın diye bakıyorum. Bunları da açıkçası kesiyorum. Diyorum ya, bitkiye zarar verdiğini düşünmüyorum.
Ama veriyorsa da bilemiyorum. Ha, en fazla ne oluyordur? Büyümesini, hızlı büyümesini engelliyordur. Açıkçası ben de çok da büyüsünler istemiyorum. Yani diktiğim gibi kalsınlar, canlansınlar. Benim için yeterli. Tamam, şimdi bunu şöyle Nazan usulü görüyor musunuz? Bilmiyorum. Nasıl gösteririm? Heh. Şimdi bir yer belirliyorum kafamda. Dediğim gibi şöyle bir çukurumu açıyorum. Ondan sonra bastır. Bir de benim böyle bir takıntım var. İyice sıkı sıkı duracak. Heh. Evet. Bir de hep Cem ablamın suçu. İlla o toprak yukarıda duracak. Saksıyla aynı hizada duracak. Şimdi buna geldi sıra. Şöyle sökelim. Görüyor musunuz? Bunu ben şurada bir kovam var. Şöyle bir kovam var. Nasıl gösterebilirim? Heh. Vallahi becerdim ya. İnşallah geri alabilirim. Böyle bunun içine fazla toprağını şöyle alıyorum. Ondan sonra şurada bir yaprak var, onu da alalım. Tamam, onu da aldık. Şimdi geliyoruz yine şunları temizlemeye. Böyle. Hı. Bu şekilde ben bunları temizliyorum. Değil mi? Bu benim takıntım. Aha da yaprak düştü. Üf, yap, ya yaprakları, sağlamları alıyorum, bir kenara atıyorum ama açıkçası ben o değilim ya. O yapraktan büyüyecek bilmem ne. O, ben onlarla uğraşamıyorum. Aha da kök bırakmadım. Hepsini kestim. Ondan sonra aldım bunları. Şöyle bakıyorum. Zaten bunlar kurular yani. Hani bu Çin'den bilmem nereden gelen kuru kök muhabbeti. Hani kökü var diyorlar ama kuru. Ama mesela şurada bir taze kök var, onu kesmiyorum.
Yani mümkün olduğunca ben kendi sistemimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Diyorum ya, bu kesinlikle bir bilgilendirme kanalı olmayacak. Ondan sonra benim yaptıklarımı yaparsanız çiçeklerinizi kaybeder misiniz, kaybetmez misiniz bilmiyorum. Kaybederseniz üzülürüm benim yüzümden oldu diye. Ama ya herkes artık çok deneyimli yani. Ben nasıl kaybedilir konusunda size bilgi verebilirim. Ben en az iki bin on beş iki bin on altıdan beri belki sukulent alıyorum. Öldürdüğüm sukulentlerin haddi hesabı yok. Yine alıyorum, yılmıyorum, seviyorum. Yani ben orman görüntüsünü sevdiğim için, dolu dolu olsun istediğim için böyle bir şeyler yapıyorum. Neyse, çok konuştum yine değil mi? Şunu da dikelim. Ondan sonra dikimler de benim. Bunun adı dik. Yani benimkinin adı dik. Ben ona öyle <laughs> dik dik diyorum. Şimdi ben bunu buraya dikeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim yine. Biraz daha olmadı dikimizle. Heh. Heh. Şöyle gömelim. Aha da dalını kırdım diğerinin. Olsun. Droplularımızı şöyle koyduk. Ondan sonra şimdi şu toprağımızı hani döktüm ya içine. Onu bir karıştırıyorum. Ee, ben dikiyorum da neyi çekiyorum acaba? Heh. Bunu buraya diktim arkadaşlar. Dikerken de bunu kırdım. Şimdi ben bunu bu kenara sokacağım. Ee, benim şimdi sevdiğim ikinci alet her yere giriyor, ince uçlu. Ben illa böyle bu toprağa dökeceğim. Dediğim gibi hep Cem abla yüzünden. Ablam, Necla ablam, canım ablam. Beni öyle bir kodladı ki. Nerede? Toprak, toprak işte burada, bir saniye. Böyle böyle doldurmazsam suçluluk hissediyorum. O yüzden tepeleme tepeleme dolduruyoruz. Sonra sularken her yere toprak dökülüyor. Ama oy, oy, oy. Bunun da yavrusu var, görüyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse dikeyim. Şunun da toprağını koyayım da.
İşte bir de böyle dediğim gibi bazı sağlık sorunları e, yaş da geçiyor. Elimiz ayağımız titriyor. Her yere toprak döküyoruz. O yüzden balkonum bu kadar kirli. Ben böyle dağıtıyorum. Çimlik alanı haline <laughs> getiriyorum yeri. Yerde halım var. Çok eski bir, yani eski bir halı artık. Orası burası yırtılmıştı. Şu ucuz halılardan. Onu seriyorum. Temizlemesi de kolay oluyor. Ee, bakalım toprak isteyen başka yeri var mı? Şuraya da bir toprak atayım. Hı. Tamam. Nausbaum saksı minnak minnak güzel oldu. Bunu şimdi şuraya sokalım. Diğer şuradaki bir saksıya sokalım. Şu alt yaprakları alayım. O zaman tıkıştırması daha kolay oluyor, biliyor musunuz? Biliyorsunuz. <laughs> Bunu da buraya şey yapalım, şöyle koyalım. Köklenirse bir Nausbaumumuz daha olur. Köklenmezse artık başka dallardan kırarız. Hadi bismillah dedik. Bunu da buraya da şey yaptık. Bakalım. Bu benim Nausbaum saksım olacak. Droplu ve dropsuz. Bu türü ben çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Hoşuma gidiyor. Şu şeyin, tripodun ışığını yakmayı da bir becerebilsem, acaba onun şeyi mi yok ya? Şarjı mı bitti acaba? Ona ben bir bakayım. İnşallah bir dahaki sefere daha güzel, daha düzgün videolar çekerim. Bugün bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.